Has kullara saadetler sunulur, Sevenler sevdiklerine kavuşur. Bilinmeyen pek çok nimet görülür. Sonsuz hayatta, hakla batıl ayrılır, hakla batıl ayrılır. Tahsisli kapılardan cennete girilir, Zalim müşrik cehenneme itilir. Erenlerce nur cemal seyredilir. Sonsuz hayatta, ekilenler biçilir, ekilenler biçilir. Hak ilmiyle bütün sırlar çözülür, Şehitlere yüce makam kurulur. Hak tartısı her bir yana uzanır. Sonsuz hayatta, kıldan köprü bulunur, kıldan köprü bulunur.